Merhaba arkadaşlar, 3. bölüm. <clears throat> Biraz hastayım. Çok iyi. Geçelim. Evet, ilk başıma abone olup like atmayı unutmayın. Bastırma mod arkadaşlar. Şey arkadaşlar, bence robot öfkeleniyor. Robotun öfkelenmesi güzel. Ben aldım ben. Ah. Ya. Abi görmedim ki. Poco herkes saldırıyor. Yani videoyu boşaltmıyor ya. Bu arada çok kötü. Bu arada oyunu kastırdı lan. Ne seçsem acaba? Mike seçmeyeceğim. Bence Amber seçeyim. Ay.
Does anyone have a fire extinguisher?
Tamam, Mortis gitti. Ben de Edgar istiyorum ya. Keşke bana da Edgar.
Arayışın onu gelin. Tamam. Ahmet senden daha iyi oynuyor. Oğlum Ahmet abisinin hesabını aldı gitti. O bebek. Anca gider o abisinin hesabını alır. Ahmet benden kötü oynuyor. Oraya girsene mal. Onda neden öyle karakterler var? Çünkü abisinin hesabı. Edgar ne yapıyorsun? Edgar ne yapıyor? Tamam. Yo, ben kendi emeğimle yaptım. Adım Yalçın Ali değil. Bak eskiden benim adım Skillof'tu.
Continues.
Bak adım ya. Tamam lan para çekeyim. Para çekip geliyor. Ödeme başlarız. <laughs> Oğlum şunu almak çok istiyorum ya. Aa sütü alayım mı? <coughs> Güzel güzel tamam. Video güzel. Tamam iki el daha sürer.
We can do this!
Ne dokunuyorum?
O kim lan miyav miyav diyor? Oyunun yeni karakteri geldi. Oyunun yeni karakteri miyav. O kimdi? Yoruma yazın.
Clearly in the lead.
Yoruma çıksa yoruma yazın ha. Oyunun yeni karakteri miyav. Lan. Korkak. <laughs> Öldüm. O kimdi arkadaşlar miyav miyav? Oyunun yeni karakteri mi varmış? Adı da miyav.
Time to brawl.
Oyunun yeni karakteri hayırlı olsun miyav. Ha, Kit'miş.
Spooky is gonna get you.
Ne seçsem ya? Çok kararsızım.
Should have read the terms and conditions.
Bende de artık var lan. Haydi lan. Evet, o zaten gereksiz. Oha lan çok güzel. Görünümü çok güzel. Ha, benim arkadaşım toprakta da var, sadece bende değil. Lan dur dur. Hayvan herif. 8 bitler çok hayvan oluyor ya. Hayvancıl oynuyor. Güzel öldürdük. Sprey gelmiyor bana, yok. Uzun zamandır sprey almıyor. Hayır hayır. Ya. Ya nereden bileyim ya? Ya ben hiç hayatımda videoda star hediyesi açmadım ha. Hayatımda star hediyesi açmadım. Videoda hem de. Bunu açacağım. Video dışı. Bunu video dışı açacağım. Kostüm çıkarsa size shorts'ta söylerim. Hatta shorts'ta açayım. Tamam, bir maçta atalım arkadaşlar.
Benim tikim mi? Umut'un şeyini çalmış. Jumuti. Bye bye Akif. Arkadaşlar Umut'la oynamamı istiyorsanız 10. Şaka şaka. İnanılmaz fazla. Aslında gelir. Ama gelmiyor. Hadi Lawry. Sol. Allah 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 Allah. Ama sen yukarıdan mı? Lari. Hadi. Piç. Tövbe estağfurullah. Oraya şey bekle bekle. Orayı sansürleyeceğim. Orayı içimden konuşmuş gibi yapacağım. Sessiz söyledim bu arada. Tövbe estağfurullah. Nereye? Ama güzel maçtı. Aa, onluk aldık. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Hoşçakalın, bay bay.